Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün arkadaşlar Clash of Clans'a yepyeni ve çok eğlenceli bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere çok yakın bir zamanda güncelleme gelecek ve Supercell de bununla ilgili paylaşımlar yapıyor. Ben kanalımda çok fazla güncelleme videoları paylaşmıyorum bildiğiniz üzere. Çünkü zaten her yerde güncelleme haberleri paylaşılıyor. Ben de arkadaşlar dedim ki hazır güncelleme geliyor. Bu güncellemeyi nasıl eğlenceli bir hale çevirebilirim? Oyuncuların ve Clash of Clans severlerin gelmesini gerektiğini düşündüğü şeyleri, istediğini, yani Clash of Clans tasarımlarını göstereceğim bugün sizlere. Oyuna eklenmesi gereken ve kendi düşüncelerimi de paylaşacağım. Sizlerin de düşüncelerini isteyeceğim arkadaşlar. Yaklaşık sekiz tane falan özellik buldum, böyle videoları, fotoğrafları falan var. Sizlere bu videoda onları göstereceğim arkadaşlar. Sizlerin de en beğendiği hangisi olacak onları da yorumlar kısmında yazabilirsiniz izledikten sonra. Ve arkadaşlar sizin de oyuna gelmesini istediğiniz özellikler var mı? Varsa neler? Yorumlar kısmında bekliyorum. Hepinizin yorumlarını okuyacağım. Bu serinin diğer ikinci bölümünde de sizin yorumlar kısmına yazdığınız yorumlardan değerlendirerek o videoyu da hazırlayabilirim. O yüzden arkadaşlar yorumları herkesi bekliyorum. İlk özelliğimiz arkadaşlar buz büyücüsü kulesi. Yılbaşlarında falan böyle e, buz büyücüsü oyuna dahil oluyor. Ama savunma birimi olarak fotoğrafta ekrana gelmiştir şu anda. Böyle buz atıyor ve donduran bir şey. Videosu maalesef bulamadım. Bence güzel olmaz mı? Oyuna gelmesi gereken bir şey. Yani farklı farklı birimlerin farklı versiyonlarını, farklı savunmalarını, farklı versiyonlarını e, getiriyorlar oyuna ve buz büyücüsü kulesi de gelse güzel olabilir. Belki köy binası on dörtte buz konseptli bir şey yaparlarsa bu tarz bir şey de getirebilirler. Düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz ise bir büyü aslında. Canlandırıcı büyüsü. Tam olarak ismini koyamadım. Canlandırıcı büyü olarak koydum arkadaşlar. Sizlerden de isim önerilerini yorumlar kısmında alabilirim. Bu büyünün özelliği savaşlarda ölen askerleri geri getiriyor. Yani oradan nasıl kullanıldığına dair farklı teoriler oluşturabilir ama mesela büyüyü seçersiniz ya da ölen askerin öldüğü yere büyüyü atarsınız, oradan ölen asker geri çıkabilir veya mezar taşlarının üstüne atabilirsiniz falan, böyle çok fazla teori olabilir ama bence bu da güzel olabilir. Oyunun dengesini bozar mı bilmiyorum, düşüncelerinizi bekliyorum dediğim gibi ama bu bence çok da fazla gerekli değil ama gelse de eğlenceli olur hani. Ve arkadaşlar üçüncü özelliğimiz gelmesini gerçekten canı gönülden istediğim bir özellik oldu kendisi. Çamur tuzağı. Yaklaşık iki üç tane görselini buldum. Şu an ekrana koyarım. Çamur tuzağı arkadaşlar. Benim düşünceme göre şöyle, nasıl işleyeceğini bilmiyorum. Kendi aklımdaki düşünceyi anlatacağım sizlere. Eğer bir asker bu tuzağın üstüne gelirse çamura batsın, aynı bataklığa batmış gibi ve bir süre mesela beş saniye boyunca orada kalsın. Böyle çırpılsın, hatta efektleri falan olsun. Daha sonra çıksın sonunda tırmanarak oraya ve üstü böyle, başı böyle çamur olsun. Savaşı o şekilde devam etsin. Güzel olmaz mı? E, bence gelse efsane olur. Keşke önümüzdeki güncellemeyle getirseler bunu. Ve arkadaşlar sıradaki özelliğimiz Gelmesini herkesin istediği, keşke gelse denilen, üstüne böyle defalarca fotoğraflar, videolar yapılan özellik. Günlük ödül özelliği. Burada benim bulduğum biraz daha farklı aslında günlük ödül, yani oyuna girdiğinizde e, size engel küreği verecek, iksir ürünü verecek. Hem mesela tüccar var oyunda şu anda ama tüccar yani aynısı değil gibi. Çünkü tüccarda mesela eğitim iksiri veriyor, binde bir veriyor. Ama bu şekilde bence günlük ödül sistemi getirseler oyuna çok hoş olmaz mı? Böyle her gün girsek iksir ürünü alsak bir gün, diğer ürün mesela engel küreği alsak bence gayet güzel olabilirdi. Keşke gelse. Bunun bir de diğer özelliği de çark arkadaşlar. Günlük çark çark çevireceğiz ne gelirse. Ama çark böyle çok düşük ihtimal olarak gözüküyor Supercell oyunlarında. Hala yani yıllardır isteniyor, beş altı yıldır ama hala getirilmedi. Bilmiyorum gelir mi ama bence günlük ödül özelliği gelebilir. Bir diğer özellik ise arkadaşlar Pekka'nın oyun evi olarak geçiyor. Açıkçası bunu çok fazla anlayamadım. Sizlerden yardım bekliyorum. Ama inşaatçı üssüne olacak bir şey büyük ihtimalle. Kenarda, haritanın kenarına küçük bir şey, ev gibi bir şey yapmış, e, ordu kampı gibi. Ve oraya girdiğinizde oradan savaşı basıyorsunuz. Pekka'lı bir şey galiba, Pekka konseptli. Oradan Goblin köyleri gibi köylere gidip saldırabiliyorsunuz. Ama orası gerçekten böyle Minecraft haritalarına, G T A beş haritalarına falan böyle benzemiş. Güzel bir şey, değişik bir şey olmuş. Gelse oyuna renk getirebilir aslında. Diğer bir özellik ise arkadaşlar, bu da inşaatçı üssüyle böyle ana üssü karıştırmış aslında tasarımcı. Hangi e, inşaatçı üssüne gelmeli bence? Şöyle bir şey, seçmeli savaş. Clash Royale oynayanlar bilir arkadaşlar. Yani bir rakibiniz seçiyor kartı, bir de siz seçiyorsunuz. Rastgele bir deste oluşturuyordunuz. Bunu da rastgele bir ordu oluşturuluyor. Gelir mi bilmiyorum, çok çok düşük ihtimal ama gelse böyle en azından bir süreliğine gelse bence eğlenceli olabilir. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar, ben de bunu gerçekten yani en çok gelmesini istediğim şeylerden ikinci sırada gelebilir. T V Clash of Clans. Bence gelmeli arkadaşlar. Yani Brawl Stars'ta var, Clash Royale'de var. Neden Clash of Clans'ta yok anlayamıyorum gerçekten. Neden Clash of Clans'ta yok? Yani böyle popüler, dikkat çeken, böyle son anda biten ya da mesela yüzde doksan dokuzda kalan ya da tam yüzde doksan dokuzda kalacakken son saniyede yüzde yüze vuran ya da böyle efsane köy binası oyun savaşları falan olan o tarz savaşları bence T V Clash of Clans'ta yayınlayabilirler. Zaten hepiniz bilirsiniz Brawl Stars oynayanlar veya Clash Royale oynayanlar böyle popüler maçları yayınlanan bir yer T V Clash of Clans gelse bence güzel olur. Hatta her köy binası seviyesine özel gelse veya her lig seviyesine özel gelse daha güzel olabilir. Ve arkadaşlar son özelliğimiz, bu gerçekten çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir özellik. Ganimet arabası. Aslında var oyunda ama yeni bir özellikte, videosunu şu an ekrana koymuşumdur. Çok tatlı olmuş, böyle goblin getiriyor. Yani ganimet arabası oyuna girdiğimizde direkt geliyor. Ama neden böyle bir animasyonla birlikte gelmesin arkadaşlar? Bildiğiniz üzere bu kısma geliyor. Bu yoldan bir animasyon yapmışlar ona. Bu yoldan böyle aynı videodaki gibi gelse.
Buraya kadar tüccarın önünden geçse, buraya gelse, böyle yavaş yavaş gelse güzel olmaz mı oyuna geldi, girdiğimizde? Bence efsane olabilir. Hatta böyle toplarken falan efekt yapabilirler. Hatta bunun üstüne bir şey daha eklemek istiyorum. Hani orada altın, iksir, kara iksir veriyor ya. Onun üstüne tıklasak ve oradan istediğimizi seçsek. Yani altını, iksiri, kara iksir, hangisini istiyorsak onu seçsek çok daha güzel olmaz mı diye düşünüyorum. Öyle bir fikir de geldi arkadaşlar. Sizlerin de fikirlerini bekliyorum. Dediğim gibi bu şekildeydi özellikler, bulduğum özellikler. Bunlar arkadaşlar gelebilecek özellikler. Yani Clash of Clans severlerin, Clash of Clans tasarımcılarının yaptığı bir şey. Yani Supercell tarafından açıklanan bir şey değil. Kesinlikle yanlış anlamayın. Sadece hayran çalışması da diyebiliriz aslında arkadaşlar. O zaman biz de buradan bir tane savaşa gidelim. Arkadaşlar efsane bir köy buldum. bir milyon iki yüz bin altını var. dört yüz altmış sekiz bin iksiri var. Altına şu anda hayran kaldım diyebilirim. Yani buraya farming tarzıyla saldırasım geldi aslında. Çünkü bütün ganimet şu anda, bütün altın madenlerde. üç yıldızı almamız zor buradan. O yüzden ben buraya arkadaşlar normal farming tarzıyla saldıracağım. Bir tane elektro yukarıdan bıraktım. Hatta iki tane de şuradan bırakıyorum. İki tane buradan bırakıyorum. Yani belki bu şekilde bir yıldız da alabiliriz. Hiçbir fikrim yok. Ama bu ganimeti burada bırakamazdım arkadaşlar. Biraz bir elimde kalsın. Hero'larım da elimde şu anda zaten. Bakalım şu anda e, yaklaşık beş yüz altı yüz binini aldık. Oo, şu anda altının hepsini alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Harika oldu. Gerçekten harika oldu. Şimdi buradan normal şekilde saldıracağım ve e, yıldız almaya çalışacağım. Kupa vermemeye çalışacağım bu köyden arkadaşlar. Yukarıda bir iksir deposu var. Birazcık hatta fazlasıyla dolu. Oradan saldırmayı düşünüyorum. E, aşağıdan mı saldırsam, yukarıdan saldırayım. Aynen yukarıdan saldırayım çünkü burada bir tane daha iksir deposu var. Ben şuradan saldıracağım. Bir tane elektron buradan koydum. Daha sonra şöyle üçer üçer balonlarımı atıyorum arkadaşlar. Arkasından kaya balonumu bıraktım. Daha sonra buradan büyü koruyucumu bırakıyorum. Kral kraliçemi e, bırakayım buradan da içeriye doğru, buradan doğru ilerlesinler. Bütün büyülerimi burada kullanacağım. Zaten şu anda iksir almamız gerekiyor. İksir kaldı ve zaten ben iksirden zarar etsem bile altından kar ettim. Dehşet bir altın geldi. Efsane bir altın geldi. Kraliçemizin yeteneğini yanlışlıkla kullandım. Dalgınlığıma geldi. Keşke kullanmasaydık, daha güzel olabilirdi. Bu arada normal şekilde saldırsaydık da bence üç yıldız alabilirmişiz buradan. Ya boşuna hiç korkmama gerek yokmuş. Çünkü şu anda bayağı ilerledik. yüzde altmış yedi. Yani bir elektro ve diğer balonlarla yukarıdan aşağıya doğru gelmemiz çok efsane oldu. Keşke normal şekilde saldırsaydık. Daha güzel olabilirdi her şey. Öfkeyi ve dondurmayı kullansam mı? Öfkeyi kullanayım şurada. Biraz daha hızlandırayım. Ee, çok bir şey değişmeyecek ama hızlandırmış olalım. Belki rüne gider, e, yani şu sondaya giderler diye düşünmüştüm ama Gitmediler. Dondurma büyüsü elimizde kalsın. O zaten klan kalesinden geliyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğlenceli bir video olsun diye uğraştım arkadaşlar. Sizlere sekiz tane hatta on tane yakın özellik saydım kendi saydıklarımla birlikte. Beğendiğiniz özellik hangisi yazabilirsiniz ve sizin gelmesini istediğiniz özellikler var mı? Bunları da yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer hala videomu beğenmediyseniz hemen aşağıdan beğenmeyi lütfen e, unutmayın ve paylaşırsanız da daha fazla arkadaşımıza ulaşabiliriz. Eğer hala da kanalıma abone olmadıysanız hemen aşağıdan abone olup bildirimleri açarsanız diğer videolarımızdan anında haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.